Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün sizlerle birlikte gizli yerleri göstereceğiz. Bayağıdır video çekmeyeli oldu. Ismimi değiştirdim. Fotoğrafımı değiştirdim. Daha bir sürü şey yaptım. Çok çok. Hadi başlayalım. Evet arkadaşlar, birinci yerimiz burada. Şu mağaraya gidelim. Ve arkadaşlar burada mor balığın gizli saklandığı alan var. Şöyle bakabilirsiniz. Hemen çıkalım. Sonraki yerimize gidelim. Evet arkadaşlar, diğer gizli yerimizde tekrar Kar Vadisi'nin giriş alanında. Şuradan giriyorsunuz. Burada gizli bir tane duvar var. Buradan kocaman bir çıta görünüyor. Bu çıtanın üstüne nasıl çıkılacağını göstereceğim size. Şimdi birazdan. Yani diğer yerimize geçelim. Evet arkadaşlar, diğer alanımız da Super Bear'ın koca evinde. Koca eve girdikten sonra çarpmasını bekleyeceğiz. Şuraya. Dur. Neyse. Şuraya. Şuraya kadar çık. O tarafa gidince sizinle birlikte olacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Bekliyorum. Gizli çarpmasını bekliyorum. Böyle böyle şimdi. Şuradan gireceğim ben. Neden girmiyorum? Tamam. Bekleyelim. O duvara doğru gidince tekrar sizi bulacağım. Arkadaşlar bir şey deneyince direkt dolabın altına girdim. Girilmeyen alan galiba.
Nasıl girdi?
Evet arkadaşlar. Ben de ne yaptığımı düşünmeye çalışıyorum şu an.
Nasıl girdi? Oha.
Ne oldu lan?
Yapma.
Neyse çıkın. Arkadaşlar gizli yerimizi boş bırakalım çünkü burası gizli yer değil. Sadece bir
Ne bastım? Kafa.
Evet arkadaşlar, söylediğim gibi şu büyük Chica'nın oradaki o gizli alana girmeye çalışıyoruz. O büyük Chica.
Nerede?
Buradan atlayın. Ve şuradan
Nasıl geçiyorsun?
buradan geçebileceksiniz.
Nasıl geçiyorsun?
Oğlum tırmanma tırmanma.
Evet, tamam mısın?
Evet. Yanlış hata verdim.
Nasıl yanlış hata verdim?
Betty hatası. İstemiyorum. Bak buraya arkadaşlar, şuraya ok gösteriyor.
Nasıl?
O oktan girmemiz gerekiyor.
Hı?
Bu şekilde. Galiba arkadaşlar oraya gidemedim. Videosunu izleyip geleceğim.